Kaç kişiyi öldürdüm düşlerimde. Kaç kilo çekerdi yalnızlık. Kaç kere ezildim altında yaz yağmurları. Belki de palyaçolar ağlardı pazartesi sabahları. Her sirk geldiğinde ağlamaklı olurduk. Hep ağlamaklı olurduk gülünecek halimiz. Kim sevmezdi çiçekleri filan. Ben sevmezdim dedim, yalan dedi. Bunu palyaço söyledi. Palyaço söyledi, ben yazdım. Yazdım, yazmasam ağlayacaktım. Herkes ağlarmış biraz. Ben de ağladım. Sırf bu yüzden mi ağladım? Alçaklık gibi bir şey oldu biraz. Geçen gün yüzüme rastladım bir ilan panosunda. Korktum birden. Kusacak gibi oldum. Olur öyle dedi palyaço. Herkes alçaktır biraz. Otur lan dedim. Bağırdım ona. Ben bazen bağırırım biraz. Rakı doldur dedim, eksilmesin. Ben bazen eksilirim biraz. Aslında hepimiz eksilirmişiz biraz. Bunu sonradan öğrendim. Ben aslında her şeyi sonradan öğrendim. Herkes herkesi sonradan öğrenirmiş. Bunu da sonradan öğrendim.